Bugün soğanı soruyoruz. Soğan kaç para olmuştur sizce? Bir kilo soğan var elimde.
yirmi beş lira olmuştur.
Neden yirmi beş lira?
Neden bileyim, ne bileyim, aklı şeye sor. Okuma yazma şey, kitap alıp okumayana, gazete okumayana sor.
Evet. Evet.
Bana ne soruyorsun?
Yok abi, okuyana da sormak lazım.
Okuyana da sor. Okuyan da menfaat işidir onlar.
Öyle mi diyorsun abi?
E, görmüyor musun şeyi? Eski Barolar Birliği Başkanı'nı nasıl sattı?
Evet. Nasıl sattı abi? Ne diyor?
Nasıl sattı? Dedesi nasıl satmıştı Ecevit'i?
Evet.
E, biliyor musun? Turan Feyzioğlu'nu tanıyor musun?
Evet, evet, evet.
O da şeyi Ecevit'i satmıştı öyle.
Evet.
O da sattı.
Yarı yolda bırakmıştı, evet.
Tabii onun kanında var.
Kanında var diyor.
E, şimdi bu şeye oy verirken düşünseydi iki bin yirmide, iki bin ikide.
Evet Hacı abi, sen ne diyorsun? Soğan zam şampiyonu. Hangi, hangi kaçtı?
Olabilir.
Olabilir diyorsun.
Ha, olur.
Şimdi eskiden bir türkü vardı. Yiğit muhtaç olmuş kuru soğana. E şimdi kuru soğan yiğit, kuru soğan alabilir mi sizce?
Evet. Al- alabiliyoruz Allah'a şükür.
Öyle diyorsun.
Devlet veriyor, biz de alıyoruz. Niye alamayalım?
Devlet mi veriyor?
Evet.
Nasıl yani?
üç lira aylık veriyordu, şimdi veriyor yedi lira, on lira. Allah bereket versin.
yedi lira, on lira.
He.
Alırım diyorsun yani.
Alırım, niye almayacağım?
O zaman otuz lira değil kırk lira elli lira olsun abi.
E, olsa da alırım.
Evet.
Yeter ki devlet sağ olsun. Şimdi ya.
Evet.
Bunlar bunların elinden başkasına geçmesin.
Zaten devlet sağ olsun abi.
Ne, ne demek canım?
Geçerse ne olur?
Bunu da bulamayız. yüz liraya da bulamazsın.
Bulamazsın. Öyle mi diyorsun?
Tabii. Ne demek canım?
yirmi beş lira iyi diyorsun yani.
Gördük, gördük. Bunları gördük biz.
Ne zaman gördün abi?
Ne zaman?
Evet.
yetmişli yıllarda, daha önceden.
C H P iktidar o zaman diyorsun.
Ha, tabii.
C H P iktidar değildi.
Ecevitçi miydi?
Ya C H P, C H P değil ki.
Ne o ne? O, o neyse o da o canım.
Öyle mi diyorsun?
Tabii canım.
Anladım abi. Teşekkür ederim.
Zihinleri aynı, zihinleri aynı. Bundan iyisi olsa da ona verse var mı? Sana soruyorum.
Yok mu abi?
Yok. Mümkün değil.
Anladım. Teşekkür ederiz.
Şey değil.
Abi sen ne diyorsun soğan için? Soğan yirmi beş liraya soğan aldık bir kilo.
Vallahi ben ben Kılıçdaroğlu diyorum.
Evet.
O, e, milletvekili de şey milletvekilinde Karamollaoğlu'na diyorum.
Anladım abi.
Başka bir şey de demiyorum. Ay, ay eyvallah.
Teşekkür ederim. Evet size gençler soğan e, aldık yirmi beş liraya. Normal mi sizce?
Hiç değil abi. Bu ekonomi de olmaz.
Ekonomi bitmiş.
Ekonomi bitmiş ya. Soğanla ekonomi mi olur ya?
Ekonomi diye bir şey yok. Son.
Soğanla ekonomi mi olur?
Çıkar cep telefonunu.
Yok ki.
Bak.
<laughs> doğru, doğru, doğru diyor, yanında telefon bile yok.
Hacı abi görüyor musun?
Ne dediğini anlayamadım da bir daha tekrar.
Diyor ki soğan yirmi beş lira olmuş.
Çok pahalı.
Niye pahalı?
Çok pahalı.
Bu ortam şu anda benim ortamım değil. Yani buna yıllarca oy verdim ama ellerim kırılaydı da vermeyeceğim.
Evet. Öyle mi diyorsun abi?
Vermeyeceğim, hayır.
Pazara gittik abi.
Ben şu anda cenazeye geldim, geri gitmeye param yok Artvin'den.
Anladım abi.
Yazıklar olsun. Ha bak. İnnallah. Daha yok, daha yok. Daha bitti iş.
Öyle mi diyorsun abi?
doksan yedi yaşında babam, babama Tayyip Erdoğan'ı dediğin an laf diyemazdın.
Evet.
Şimdi babam diye yüzünde görmeyeyim.
Anladım abi.
E öyle duruma getirdik ya. Ete bakıyorlar, millete bak, sireye bak, kuyruğa.
Ucuz et kuyruğu evet.
Ya ama yazık günah değil mi?
Biraz elli lirada.
Yani iki, ya ben yetmiş liraya eti pahalı diyorduk.
Evet.
iki yüz seksen liraya et olur mu ya? Allah'a bak ya.
Bu da ucuza abi.
O da ucuzuna bekliyor orada, bekliyor.
Evet.
Yaradan bize yardım etsin. Allah yardım etsin bize. Başka kapı yok. İnanmayın. İnanmayın. Yok yok yok. Ben yetmiş yaşındayım, ben çok şeyleri gördüm.
Evet.
Ama böyle olmaz. Böyle olmaz. Sen beni öldür. Sen yaşa. Çok güzel. Benim oğlum gitti şehit düştü. Senin düştü mü oğlun şehit? Sen oğluna rapor al, çocuk raporu gez. Yok abi yok. İdam etsene gene aynı diyeceğim. Bak şimdi gezemiyorum. Can yok ayağımızda.
Anladım abi. Teşekkür ederim abi.
Allah var ya. Bize de.
Allah razı olsun. Siz nasılsınız?
Abi yirmi beş lira sağ olun. yirmi beş liraya soğan aldık.
Doğru.
Soğan şampiyon şu anda.
Doğru, doğru.
Soruyoruz.
Ya şimdi ekonomi berbat mı? Berbat. Çare var mı? Çare var mı? Yok. Kılıçdaroğlu bırakıyor. Senin akciğerler, ciğerler her yer çürümüş, damarlar gidiyor. Saçından, kılından, tüyünden uğraşıyor. Geçen, geçen sene bir tane tüccar bilmem dört yüz ton mu, kırk bin ton mu ne, yalan olmasın, soğan biriktirdim.
Evet.
Ben bu devletten şikayetçiyim, cillendi.
Evet.
Ya niye biriktiriyorsun?
Evet.
Niye biriktiriyorsun? Niye depoluyorsun? Yani bu sadece hükümetin mi? Tamam çarşı, pazar, eyvallah. Git araba yatağına, git Yavuz Selim'e, gel ben teleferikte otururum kenar mahallede.
Evet. Evet.
Geçen sene bin liraya veren adama dinsiz imansız diyordular. Şu an kiralar üç dört bin lira.
Evet.
Suriyelilere veriyor. Nasıl olsa öküz gibi tutacak. Bunda hükümetin mi kabahati var? Var. Denetleme şeyi. Ama çürümüşlüğün yüzde sekseni bizim elimizde. Bizde. Bizde yani.
Öyle mi diyorsun abi?
Evet bizde.
Biz dediğin kim yani?
Bizde. Halk, halkta var.
Halk yani. E tamam biz halka soruyoruz.
Ha sor halka.
Niye çürüdün abi sen?
Ben kendi şahsıma çürümedim. Benim evimde şu an Suriyeli oturuyor.
Tamam herkes öyle iddia ediyor.
Suriyeli oturuyor, beş yüz liraya oturuyor. Gel vereyim git adresine. beş yüz liraya.
Türkiye beş liraya verir misin?
He?
Türkiye. Türkiye beş liraya verir misin?
Türkiye'de veririm. Yani Suriyeli'ye diye vermedim yani.
Var mı? Var mı başka evin?
Yok şu an yok. Ha şu an bir tane daha evim var.
Ha yok tamam.
Git namazgahta yüz otuz beş metrekare.
Evet. Tamam.
Kaça oturuyor biliyor musun?
Kaç para oturuyor abi?
bin iki yüz lira. Oradaki evler beş bin lira.
Vallahi bravo sana abi.
He. Yani önce bir kendimizi önce bir kendimizi düzelteceğiz.
Örnek olmak lazım.
Ha ben şunu da diyorum. Tayyip Erdoğan var ya bin sene, bak ben Tayyip'e oy vermedim.
Evet.
Bin sene dursun bu Kılıçdaroğlu ve zihniyeti başta olduğu müddetçe bu adam ömür boyu gider. Bir şey yok ya. Bir şey yok yani, bir çare yok.
Evet.
Seccade öte beri gidiyor. Gidiyorsun, bu millet sağduyu sahibi, vatansever.
Abi mesela diyor ki diyor ki mesela on beş bin lira vereceğim diyor Kurban Bayramı'nda. Ben gelirsem iktidara.
Atıyor, yemin ediyorum atıyor, yemin ediyorum atıyor. Eğer bak ben devlet memuruyum, emekliyim. Eğer maaşlarını alsınlar şu asgari ücretler şeyler, yemin ediyorum gel buradayım ben.
Ama deneyelim diyorum.
Heh, heh.
Öyle mi diyorsun?
Dene dene.
Hep yirmi sene,
Evet.
Sen bak, deneme bak.
yirmi sene biraz sene durmasın. elli sene durmasın.
Deneme bak, bak bak bir şey diyeyim öyle basit şeylerde.
Tekrar döneriz. Tekrar döneriz.
Vatanı milleti deneyemezsin.
yirmi sene, yirmi, elli sene durmasın.
Vatanı milleti de.
Durmasın elli sene.
Tayyip'in, Tayyip'in kırk senedir, yirmi senedir iktidarda olmasının sebebi kim biliyor musun?
Değiştirelim, deneyelim, deneyelim.
Basiretsiz Kılıçdaroğlu vallahi de billahi yemin ediyorum. Bak.
Ya deneyelim.
Bu adamları din, denedik. Ne oldu? Bir de bunu deneyelim kardeşim. yirmi senede geldiğimiz noktaya bakın. Ya bırak Allah aşkına. Pazar tezgahlarına kediler köpekler bakıyordu. Şimdi emekliler bakıyor. Sen ne konuşuyorsun be? Sen nerede yaşıyorsun sen?
Sen bu soğanı kaça aldın?
yirmi beş liraya aldım abla.
yirmi beş liraya aldın. Asgari ücretle.
iki bin ikide kaç liraydı o?
Kaç liraydı bu soğan?
Kaç paraydı abi?
Bir çeyrek altın kaç liraydı iki bin ikide?
Bayağı ucuz.
yirmi bir liraydı. Bu yirmi beş lira.
yirmi beş lira şu anda.
Çeyrek altını geçti. Açız aç.
Bedava, Beleş tuvalet alıyorsun.
Açız aç. Açız. Ben torunlarıma bir şey alamıyorum.
Evet abla.
Asgari ücret, emekli maaşı var sadece eşimin. Torunlarımın istediği hiçbir şeyi alamıyor.
Anladım.
O kadar ağrıma gidiyor ki.
Bir dakika abi.
O kadar ağrıma gidiyor ki.
Evet.
Torunum, torunum bir çikolata istiyor, ben onu alamıyorum. Bu adam bize ne getirdi? Ne getirdi bu adam bize?
Getirdi, başka bir şey getirmedi.
Ne getirdi? Zulümden başka hiçbir şey getirmedi. Buna oy verenlerin elleri kırılsın.
Amin.
Başta AK, AK Parti'nin adamları gitmedi mi H D P'ye, el etek açmadı mı? Şimdi Kılıçdaroğlu'nu kötülüyorlar milletler. Bir de onu deneyelim bakalım ya. Bir beş sene de onu deneyelim yani. Ne var?
İstiyor yani.
Halk, ben ben M H P'liyim ve C H P'yi istiyorum şu anda ya. Yazık ya.
Herkese saygı duyacaksınız. Ortam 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 öyle güllük gülistanlık değil, ortam öyle güllük gülistanlık değil.
Abi, Şimdi soğanı sorduk.
Abi soğan yirmi lira nasıl yiyeceksin?
Evet, yirmi beş lira.
Maaşlar düştü bilmem kaça.
Evet.
Kimisine analık, kimisine babalık. Adama yedi buçuk veriyor. Bizim aradakiler ne olacak? Ben aldım yedi sekiz lira. Benim maaşımı bir yaptı. Olur mu? Olur mu?
Olmaz abi.
Herkesin hakkını verecek. Vermezse düşecek. Bu böyle olmaz. Herkesin hakkını verecek.
İttifak yasasını damadı imzaladığı halde çıkarmadı ittifak yasasını.
Bir dakika abi. Sen niye saldırıyorsun abi? Niye saldırıyorsun? Boş ver abi. Sal.
Kendisi el baksana.
Görüşünü abi. Bayanla konuşma abi.
Ha, ben de diyorum ki P K K'ya mı verelim oyumuzu?
Kime vereceksin abi?
P K K'ya mı
Oyu sormadık.
AK Parti.
Abi.
AK Parti.
Soğan yirmi beş lira.
Ben C H P'li değilim.
P K K'ya mı verelim? İsrail'e mi verelim?
He. Şimdi P K K ile bak ben Kürdüm.
Evet.
P K K ile birleşiyor. Ben şehit vermiş. Şehit şehit babasıyım ben. Tamam mı? Şimdi onunla beraber işbirliği yapıyor.
AK Parti mesela.
Hüda Par en en kaliteli Hüdapar'dır. Hüda Par P K K'lı değil ki.
Nasıl abi?
Nereye
Hüda Par P K K'lı değil ki. Nerede Hüda Par P K K'lı görmüşsün?
Tek, tek, tek,
Hendek zamanında kim kim Türkiye'yi kurtardı?
aptal, aptal değil.
Kurtardı. Hüda Par Hüda Par kurtardı.
kurtardı abi?
Ya abi, Ne
Hüda Par kurtardı.
Hüda Par.
Allah Allah.
Hüda Par neyi kurtardı?
Ne kurtardı?
Hangi dağ, dağa mı çıkmış?
Dağa mı çıktı Hüda Par?
Yapan diyor.
Hüda Par dağa mı çıktı?
Gördün mü domuz bağı?
Ha. domuz
Bak adam diyor, ben demiyorum.
Tamam gördünüz mü?
adam diyor.
Domuz bağı. Asit koyu kim getirdi? Akşener getirdi.
Neyi abi?
Benim zamanımda Tansu Çiller'in zamanında İçişler Bakanı'ydı.
Adam ne diyor?
Ha, canım benim.
Gel baba ya.
Ya gördün mü?
Yok dinliyorum.
Bak, Bak.
baba.
Bak asit koyu, domuz bağı, domuz bağı, asit koyu İçişler Bakanı Meral Akşener getirdi. Ben o zaman askeriyede Uzman çavuştum, tamam mı?
Evet.
O getirdi, o insanları o hale getirdi.
Siz görev aldınız mı?
Doğuda herhangi bir şey.
Görev aldınız mı?
Aynen, emekliyim şu an. Tamam mı?
Anladım.
Tamam mı?
Teşekkür ederim.
He.
Emin misin? Kur'an-ı Kerim'e, Kur'an-ı Kerim'e ayağına basan bir kişi, altılı masada yer alan bir kişi olur mu?
Ben de diyorum. Ben katılıyorum sana.
Onu demiyorum.
Ben de onu diyorum işte. Ben ne diyorum?
Kur'an-ı Kerim'e basılır mı amca?
E, basılmaz. Allah onun belasını versin.
Allah namaz kılıyordu.
Kur'an-ı Kerim kim basmış Kur'an-ı Kerim?
Rabbim huzuruna namaz
Bilmiyorum, ben görmemişim o diyor.
Evet. Size soruyorum beyefendi, evet.
Evet.
Şimdi soğanı sorduk biz. Kime oy vereceğini demedik.
Ya geç onlar. Soğan, patatesi geç.
yirmi beş lira olmuş. Evet.
Önce vatan.
Evet.
Önce vatan hemşerim. O soğan da patates de bunlar da ha, onlar onlar boş işler.
Tayyip Erdoğan gelecek. Tayyip Erdoğan.
Adam ne diyor? Adam P K K ile işbirliği yapıyor değil mi? C H P. Yalan mı? Yok diyor, ispat et. Neyini ispat eden, gözün kör mü?
Evet. Gel sen de konuş gel. Şimdi dostum.
Eline bir kilo soğan almışsın, milleti galeyana getirme.
Şimdi bak ben yağ, bak yağı sorduğumda seksen beş liraydı. Dedim ki bak yağ bir an önce önlem alınsın dedim. Şimdi soğana bir an önce önlem alınsın diyorum.
Ben sana ben sana ne konuşsam konuşsam sen boş.
Evet.
Sen çünkü buraya muhalefet yapmak, milleti kırdırmak için gelmişsin, bu kadar boş.
Öyle mi diyorsun?
Tabii ki. Ben sana ne dersem diyeyim boş.
Ne yapmamı istersin? Mesela ne sormamı istersin?
Elini vicdana göre doğruları söyleyecek.
Tamam, ne sormamı istersin? Gel gel.
Hadi boş ver.
He.
Vatan lazım bize, vatan. Soğanı ne yapacaksın?
Tamam eyvallah abi.
Vatan lazım bize.
Evet.
Böleceğim diyor. P K K H D P Bunu gözünüzü seveyim.
Soğanı ne yapacaksın soğanı? P K K ile beraber mi olacağız? P K K ile beraber olacağız. Ölümüne Tayyip Erdoğan, ölümüne ölümüne. Tamam hadi gidelim şimdi hadi. Haydi.
Sen ona karar veremezsin. Boş ver. Ben sana sorarım. Tamam, ben gazeteciyim.
He. Kim? Sen mi?
Şimdi işini gel. Evet.
Sen mi gazetecisin?
Evet.
Sen şarlatansın ya.
Öyle mi diyorsun?
Öylesin tabii ya.
Bak şimdi seni izliyorlar. Canlı yayında sana yorumlar yapacaklar.
İzlesinler ne yapayım? Tam yapsınlar. Sen şarlatansın ya.
Şarlatanın anlamını söyler misin?
Eğer şarla, bu yaptığın şey şarlatanlık işte.
Mesela ne yapıyorum?
Hadi yürü kile git hadi ya.
Gel bakalım, gel seninle.
Hadi yürü kile git ya.
Aa. Evet, size soralım efendim. Merhabalar.
Ben konuşmuyorum.
Siz ne düşünüyorsunuz abi?
Ben herhangi bir şey düşünmüyorum. Sen söylediğini gerekeni yapıyorum.
Düşünmüyorsunuz.
Ben, ben anlamam.